Kanalın adı Kaan Soyaslan olduğuna göre Yarra!
Benim adım Bu arada bu video bir tık farklı, fark ettiyseniz fazla şekilde içeriyor.
İyi günler. 1 lira var mı be abim? Götünü alayım 1 lira be abi. Yeter gıdıklandım.
Ulan Bülent, ne bu halim, ne bu maskaralık? Çıkart şunları üstünden yoksa patlatacağım ha!
Baba vurma, uzaylı!
Seninki geliyor. Allah'ım aklını başımdan aldı bu kız benim.
Demek öyle. Ama bu imkansız Emre. Çünkü senin zaten bir aklın yoktu.
<laughs> Uzaktan eğitim deneyimimiz.
Sergen'im bu sene sınava gireceksin. Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla sınavın ne alakası var ya?
Sergen...
Bunu sadece Samurai Jack'ı izleyenler anlayabilir.
Öf, defolun serseri.
Biz böyle ya. <laughs> Hayır. <laughs> Hayır.
Bu iyiydi.
Şu maskeyi internetten aldım. Şu kulağa geçecek kısımlarını ipten yapmışlar. Lastikten değil. Tamam mı? Neden lastikten yapmaları gerektiğini şimdi bir sonraki story'de göstereceğim. Kulaklar. <laughs> Harry Potter'daki
Ayça 22'ler. <laughs> Amatör çekici.
El freni boşta kalınca da olanlar oluyor.
<laughs> Gözlük mü?
Ya arabamız
Lan bağıracağına sen de bir şeyler yapsan belki de gitmeyecek, değil mi yani?
Ya.
Bugün bayağı linç yiyeceğiz galiba.
Domates kes, biraz biber dök, biraz zehir fışkırt, az şey yarak tozu koy, yok iki tane domates sapı rendele, domates kes, biraz biber dök.
Evet, sanırım bu da böyle bir videoydu. Bir tık beklenmedik şeyler yaşandı videoda biliyorum <laughs> fakat umarım hoşunuza gitti. Bu videoya post atan arkadaşlarımız da şurada bir yerde çıkmıştır. Da tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, video bu kadardı, artık gidebilirsiniz.